Azem'e ulaşamadım. E seninle de bir geçmişimiz var. Unutmamak gerek. Bir zamanlar aileydik biz Zümrüt'cüğüm.
Ne istiyorsun Gülbahar? Niye geldin?
Bir şey istemiyorum. Bir şeyleri durdurmaya çalışıyorum. Yardım etmek istiyorum.
Senin yardımına ihtiyacımız yok.
Sonra Azem'in mezarının başında hatırlatırım sana bu cümlelerini.
Canınla oynama Gülbahar.
Dikenlerini biraz indirirsen aslında sana yardım etmek üzere burada olduğumu anlarsın Zümrüt. Çakallar ortalığa indi. Dolaşıyorlar. Azem'i indirmeye çalışıyorlar. Azem çaptan düştü. Çocuklarıyla fazla ilgileniyor. Artık işin başına biz geçeceğiz diyorlar.
Sen nereden biliyorsun?
Onlara katılmamı istediler. Oradan biliyorum. Kadir Karaca yol vermiş. Azem'i indirirseniz işin başına siz geçersiniz demiş. Azem'e ulaş ve bu dediklerimi anlat.
Emin misin?
Emin olmasam burada ne işin var Zümrüt'cüğüm?
Hadi Azem, hadi aç şu telefonunu.
Abi, Zümrüt yenge arıyor.
Toplantıdayım, aç.
Efendim Zümrüt yenge.
Neredesiniz Celayir? Azem'i arıyorum, ulaşamıyorum.
Toplantıda şu anda. Çıkınca ben seni aratayım mı?
Arat, acil arasın beni.
Tamamdır yenge. Abi, sesi çok telaşlıydı. Acil arasın dedi.
Biz bir kahve içelim o zaman. Annemin işi bitince de onun yanına uğrarız.
Olur.
Malum Metehan'dan dolayı canı çok sıkkın. Seni görürse ona iyi gelebilir. Sen bize Mert'i hatırlatıyorsun.
İyi misin?
Ee, şey. Geliyorum anne. Ee, ben bir gideyim anneme geldiğimizi söyleyeyim.
Tamam tamam. Mert'i Cuma öldürmedi. Gerçek kişiyi öğrenmek istiyorsan bu gece onda limanda ol. Kimseye söyleme.
Ozan. Hadi gel seni bir anneme götüreyim.
Olur.
Ya yenge, elimize böyle bir fırsat geçmiş. Azem'i indirecekler işte. Adam kuş ölse bizden biliyor kardeşim. Kurtulmuş olacağız. Niye yaptık bunu biz?
Saf mısın Pusat sen ya? Seyfi Cemal Ziya. Onlar çakalın önde gideni. Onlardan biri işin başına geçerse ne olur biliyor musun? İlk iş mahalleye çökmek için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Belki de elimizi zayıflatmak için bu erzakları, paraları dağıtanlar falan hep onlardır. Yani özetle Pusat'cığım, Azem aslansa bunlar çakal. Çakalların elinde can vereceğimize aslanın elinde ölelim.
Şu yakaladığımız lavuk bunların adamı mıdır diyorsun yani?
Mümkün. Niye olmasın? Baksana adam kapımıza gelmiş, Azem'i indireceğim, yanımızda mısın, karşımızda mısın diye soruyor.
E düşüneceğim diyorsun adamlara.
Ne deseydim? Yanınızda mıyım diyeyim, ha? Karşınızdayım deyip herkesi karşıma mı alsaydım? Sakin ol biraz. Cuma'nın kanı elimizde. Yeliz'in kanı elimizde. Bu Asaf akıllı çocuk ha. Aman diyeyim çocuğun yanında açık verme. Zehir gibi çocuk elimizin altında olsun.
Merak etme sana iş bende yenge.